Ben de adayım.
Bravo Ayşegül. Arkandayız.
Evet. Sonuç olarak artık elimizde dört tane aday var. Yarın öğlen seçim yapacağız. Hadi bana kolay gelsin.
Seni mahvedeceğim Ayşegül. Seni o seçim sandığına gömeceğim. Bittin sen, bittin. Yürüyün kızlar. Hemen bir seçim stratejisi yapmamız lazım.
İşe üç Tuğçe'den ikisini adaylıktan çekerek başlayın da oylar bölünmesin.
Ay.
En sevdiğim kız tipi. Baş kaldıran.
Ben de.
Ay helal olsun Ayşegül, ne cesaret varmış sende.
Ee ne sandın? Okul Öğrenci Birliği Başkanlığı'nı Tuğçe'ye bırakacak göz var mı bende?
Ayşegül.
Selim.
Ya tebrik ederim. Koskoca sınıfta bir tek sen kafa tutabiliyorsun şu Tuğçe'ye. Helal olsun.
Aa niye? Ben de kafa tutabiliyorum. Tutayım mı? İşte tuttum. <laughs> Nasıl espri?
Süper.
Ya Ayşegül inşallah sen kazanırsın. Bizim oyumuz sana.
Ya bizce bütün oylar sana. Hem aklı olan kimse hayatta Tuğçe'nin peşinden gitmez ki.
Biliyorum. Ben de o yüzden hiçbir şey yapmayacağım. Ama yine de teklifiniz için sağ olun.
Yapmana da gerek yok zaten. Bence çoktan hiç şansı olmadığını anlayıp adaylıktan vazgeçmiştir bile.
Dikkat dikkat! Bu yılki başkanlık seçimleri için oylarınızı okulumuzun en güzel ve en akıllı başkan adayı Tuğçe'ye verin arkadaşlar.
Sevgili öğrenciler, duyduk duymadık demeyin. Sakın peynir ekmek yemeyin. Onun yerine benim Paris'te Free Shop'tan aldığım tanesi seksen avroluk çikolatalardan yiyin. on beş dakika sonra kantinde okul başkanı olunca yapacağım icraatları dinlerken de birer tane meşrubat için.
Ya Selim, hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam. Ceren.
Hı.
Of ya, hiç şansım kalmadı. Ya piyango sırasında bile hala son bir ümidim vardı ama. Ne zamanki olimpiyat stadındaki Şampiyonlar Ligi'ne locadan bilet çıkınca son ümidim de kesildi. Ceren.
Hmm.
Biliyorum. Şu anda aklından Tuğçe'ye oy vermek geçiyor değil mi?
Yok artık. Saçmalama Ayşegül. Ya sen benim dostluğumuzu bir maç biletine ya da basketbol topuna değişeceğimi mi sanıyorsun? Asla.
Ceren.
Ne?
Sana bir teklifim var. Biliyorsun ki babamın matbaalar zinciri var. Yarınki seçimde bana oy verirsen espri kitabını kuşe kağıda bastırabilirim. Bunu bir düşün istersen.
Espri kitabım mı?
Hı hı.
Kuşe kağıdı mı? A- <laughs> Aman. <laughs> Boş ver canım. Hem canım zaten benim bu iş için Tuğçe'ye ihtiyacım yok ki.
Hmm.
Yani bir yayın evi sahibi yanından geçerken bir esprimi şans eseri duysa espri kitabımı çıkarmak için üstüne para bile teklif eder.
Ya Ceren.
Yani.
Bak istersen Tuğçe ile gidebilirsin.
Ayşegül, ben her zaman senin yanındayım. Tamam mı? Konu kapanmıştır.
Ya sağ ol Ceren. Gerçekten iyi ki varsın. Ya zaten güvenebileceğim bir sen bir de Selim kaldı.
Aşk olsun Ayşegül Hanım, beni unuttunuz.
Çok komiksiniz Toygar Bey. Tuğçe için neler yaptığınızı gördük.
E niye yaptım bir sordunuz mu hiç?
Umurumda değil.
Beni bu kadar reddetmeseniz ve dostunuz olarak görseniz sizin için neler yapabileceğimi görün diye.
Neymiş?
Düşünün Ayşegül Hanım. Hani ufak bir gülümsemenizle ya da tek bir sözünüzle Tuğçe'ye sunduğum imkanların on katına sahip olabilirsiniz. E söylemedi demeyin.
Hmm, yani sen şimdi bütün bunları kendini kanıtlamak için mi yapacaksın? Hı?
Tabii ki. Düşünün Ayşegül Hanım, bırakın okul başkanlığını. İstediğiniz takdirde ben ve ekibim sizi İstanbul Belediye Başkanı yapalım. E başbakanlık da demek isterdim ama takdir edersiniz ki o mevkiyi kendime ayırdım.
Değil belediye başkanlığı, cumhurbaşkanlığı teklif etseniz sizin desteğinizle bir yere gelmek istemem. Yürü Ceren.
En sevdiğim kız tipi. Onurlu. Ama böyle gitmez. Eninde sonunda bana evet diyeceksin Ayşegül. Buraya yazıyorum. Dedirtmezsen bana da Toygar demesinler.
Selim, gelsene oğlum birlikte oynayalım.
Gel canım gel. Şu yeni gıcır topun tadını çıkartalım.
At.
Ne yapıyorsun oğlum? Pota bu tarafta.
Oho oğlum, sen iyice unutmuşsun basketbolu.
Hiç yakıştıramadım size beyler. Bir topa sattınız oğlum Ayşegül'ü.
Hocam konuşma için kürsü gelecek değil mi?
Gelmez olur mu yavrum? Tabii gelecek. Sonra sen ne yapacaksın? Kırmızı halının üstünde yürüyeceksin. Salona gireceksin. İçerisi böyle kalabalık olacak. Sonra slide gösterimiz var. Arkadan fuayeye geçeceğiz. Orada resepsiyon başlayacak. Sonra ne olacak? Belki de Cumhurbaşkanı gelecek. Ne diyorsunuz yavrum? Delirtmeyin beni. Kız girmiyor. İttir ver biraz. İttir, ittir.
Ayşegül.
Heh. Ay.
Ay harika oldu.
Kızım ne yapıyorsun?
Hocam okul gazetesinin ilk sayısında bir rezilin anatomisi başlıklı yazın fotoğraf siz mi kalsın?
Hadi ver öne geç, geç. Öf.
Kalk kalk. Tuğçe. Tuğçe. Poz verin. Hocam bakın. El salla. Aa, süper.
Yok artık. Bu kadar rezilliğe de dayanamayacağım. Kusura bakma Melda hala, tutamayacağım sözümü.
El sallayın hocam.
Of.
Ayşegül yapma. Unutma, sihri insanların hür iradeleriyle yaptığı seçimleri değiştirmek için kullanamazsın.
Ama ben onun için kullanmıyorum ki. Rezil olmamak için kullanıyorum. O başka, bu başka.
Unutma Ayşegül, kaybetmeyi öğrenmek bir insan için edinilecek en güzel tecrübedir. Kaybetmeyi öğrendikten bir süre sonra ne kadar çok şey kazandığını anlayacaksın.
Hocam gülümseyin, siz de bakın hocam.
Hocam bir de şöyle.
Tuğçe buraya bak.
Aa şöyle durun hocam. Ay bakayım bakayım. Aa süper olmuş.
Ay yeter artık çocuklar, yeter tamam. Kızım okul gazetesi için fotoğraf dedin, uzun metrajlı filmi geçti yani. Hadi Hulki Hoca, hadi topla şu sandığı gidelim sayalım, bitsin bu iş.
Derhal müdür bey.
Hocam, kürsüyü unutmayın.
Aa.
Ay görüyor musun sadece üç oyla kazanıyor diye nasıl çıldırdı?
Hı hı.
Ceren sus kızım. Tuğçe. Breakdance yapma yavrum. Yapma yavrum böyle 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 böyle. Biz de alıştırıyorsun. Sonra biz de yapıyoruz. Evet. Birazdan seçim sonuçlarını Hulki hocanız açıklayacak.
Hı hı.
Ben de buradan ofisime gideceğim inşallah. Dersi de böldüm. Kusura bakmayın hocam.
Müdür bey, bir şey böldüğünüz falan yok. Derse başlamadık ki.
Neyse buyurun.
Çocuklar, Okul Öğrenci Birliği Başkanlığı oylama resmi sonuçlarını açıklıyorum.
Ha.
Kullanılan oy sayısı otuz. Geçerli oy sayısı yine otuz. Geçerli oyların adaylara göre dağılımı da aynen şöyle. Tuğçe yavrucuğum on beş, Ayşegül canım on beş.
Aa, <laughs> evet. Ay çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ama e, işin açıkçası ben üç oydan daha fazla bir fark bekliyordum. O yüzden on beş on beşlik fark. <laughs> e, on beş on beş mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.